Onun naklettiği bir olayı size nakledeyim. Şeyhim bana dedi ki diyor, babacan, hanımımı çok seviyorum. Haşa ilahlaştırmak değil de çok seviyorum. Ne kadar güzel görüyorum onu kalp gözüyle. Ne kadar güzel görüyorum. Hayranlığımı ifade ediyorum. Cenab-ı Hakk'a yalvardım bir gece, gözyaşı döktüm sabaha kadar. Dedim ki ya Rabbi ne olur bir cemalini göster bana. Dünya gözüyle göreyim hanımımı. Evet. Açtı Hazreti Allah. Gördüm babacanlar. Ve secdeye kapandım. Ya Rabbi ben hata ettim. Kapat dedim. Ben ne düşündüm ne çıktı karşıma. <laughs> Hayır şey ettirmiyor. Kalp gözü başka bir görüş. Gerçek görüş. Onun içindeki pırlantayı görüyor. Ama dış gözü öyle göremiyor ki. Dıştan ne görüyorsun? Çok etkileyen bir duygu bunlar. Fakirde yer eden. Gördüm babacan. Secdeye kapandım, kapat ya Rabbi. Hata ettim ben dedim. Senin ben muhafaza altındayım şimdi haberim yok. Ne yapayım ben başkası? Yok ihtiyacı haşa. <laughs> Olur mu? Kapat diyor ya. Yanlış bir şey istemeyin diye söylüyorum bunlara. Çok ısrar edersiniz de gayretullah'a dokunursunuz. Allah da istediğiniz gibi veli verir, başınıza bela olur sonra. <laughs> O güzel tertip ediyor, razı olun ona. Bunu bilgisiz insanlar için demiyorum. Bilgisi olmaz samimidir. Beni Rabbim terbiye etti, ne güzel terbiye etti. Ama vuran vuran aşktır o. Onu gördüğün zaman Allah'ı gördün sanırsın. İyi anla.